Abi.
Ee, Üç bulduk.
üç buldunuz. Peki üç bulan başkası var mı? Herkes dört bulan var mı? Artık kimse el kaldırmıyor. <laughs> beş. on. on olur tabii abi. yüz, yüz tartışta da bulabilirsin. üçten azını bulan var mı? Ha, tamam. Şimdi üçten azını bulanları diyeceğiz. Önce üçü dinleyelim.
Ee, ilk başta beşer şekilde ikili gruba ayırdık.
beş beş.
Ee, beş, hangi ha- beşli hafif gelirse onu kendi arasında, evet.
İ. Böyle oldu. Evet. Şimdi pro, ne öğrendin söyle.
Ee, o beşliden birisi olduğunu öğrendiğimiz için
Şurada mı?
hafif olan kısımda, evet.
Tamam burada. Bu, bu beşin bir tanesi bozuk.
Üstteki kısımda.
Bunların hepsi sağlam değil mi?
Evet, sağlam olanları ayırdık.
Evet. Attım bunları.
Hafif olan beşliği iki iki tartıya koyduk tekrar.
iki iki tartıya koydum.
Eğer dengedeyse zaten ayırdığımız hafif ve sahte olandı.
Ayırdığım beşinci hafif. Evet.
Eğer dengede değilse yukarıda olan ikiliyi birer şekilde koyduk.
E,
Yukarıda olan sahte olan.
e. Evet. Herkes anladı mı? Peki şimdi ikiyi ben merak ettim. Onu dinlemek istiyorum.
Hocam
Nerede iki? Heh. Anlat bakalım.
iki değil de hocam tam olarak. Şimdi hocam parayı dört e, farklı gruba ayırıyoruz.
iki.
üç, üç, bir olarak.
üç, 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 bir.
üç, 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 bir, evet hocam.
Evet.
Şimdi üç, üç olanları kendi içinde tartıyoruz.
Şöyle, evet.
Evet. Zaten e, eğer eş, denk geldiler, onları kenara ayırdık.
Peki denk geldiler. De Şimdi bak if yaptım. Denk geldiler. Bunları attık. Dörde indirdin.
dörde indirdim. dört para var. Bir üç olan vardı, bir bir olan vardı. Onları şimdi birleştiriyoruz. iki iki ayıracağız. iki iki ayırdığımız zaman da hocam e, hangi taraf daha aşağıdaysa zaten para orada kalıyor. Aslında yukarıdaysa ağırdır.
Yukarıdaysa. Ama, evet ama hayır.
Ya, ya, ya.
Oho baba ya. Sen sen.
Pardon hocam, tam tersi. Kafa gitti.
Lan oğlum bak. Şimdi ikiye indirdin. İki tane var.
Tamam. Evet.
Hangisi sahte?
Ha, oradaki sahte para. Ya.
Hangisi? İki tane var burada.
Ha, iki tane oradan da bir aşama oldu.
Ya buradan ne anladık arkadaşlar? İlla beş beş tartmak gerekmiyor. üç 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 bir de yapabiliriz. Ama üç üç bir yaptığında da üç defa tartmak gerekiyor. Niko saymayı öğren oğlum. Var mı başka iki iddiasında bulunan? Gel bakalım. Yok öyle şey. Parayı böyle alıp da işte kol gözünün altına kıstırmak falan yok. Yok ağzına dişinle falan yok. Evet iki.
Önce beş beş ayırdım. <laughs> Evet, herkes gibi.
beş beş ayırdın. E.
Sonra yukarıdaki kısmı kendi için şey yaptım.
Ne yaptın?
Ee, ikiye böleceğim. Nasıl söyleyeyim? İki tane seçtim.
İkiye böleceğini anlatacaksın şimdi.
İki, iki tane seçtim, iki tane seçtim.
Evet.
Bir tanesi dışarıda kaldı. Şansıma bir tanesi o hafif olandı. İki tanesi eş gelince zaten en azı soruyor.
Sen tart, ya o tarttığında denk gelmiş.
Şansına iki tartışta bulmuş.
Hocam yani diyorum ki beş beşi herkes gibi yaptım, beş hafif olan. Onlardan da ikisini koydum. Eşit geldi demek ki en azı soruyor zaten. Bir tane dışarıda kalan.
Ha, tamam. Şimdi bu seferinde iki tartıda bulmuşsun. Bu şimdi ne demek oluyor arkadaşlar? Aynı algoritmayı kullandı. Bu algoritma bazen iki, bazen üç tartıda buluyor demek oldu. Ama ikide bulmayı garanti ediyor mu? Hayır. Çünkü eğer tekte nasıl bulacaksın lan? İki. Ha, <laughs> evet öyle yapacaksak diyorsun. İki taneyi alırız, birisi şansa yukarı çıkarsa iş biter diyor. Şimdi bunun tabii e, yaya yolundan gidersen ikişer ikişer tartarak beş tartıda hangisinin hafif olduğunu buluruz değil mi? Yani denk geldi, denk geldi, denk geldi, denk geldi. Böyle oldu. Tamam bu işte. Dolayısıyla en fazla beş. Yani burada bulabileceğin en kötü algoritma, en yavaş algoritma beş step'te çözümü bulur. Bulabildiğimiz en iyi algoritma üç step'te buluyor ama bazen denk gelirse iki step'te de bulabiliyor. Ama algoritmanın algoritmanın hep worst case behavior'ı söylenir. Yani en kötü şartlar altında ne kadar çalışacağı söylenir. Üç kere. <laughs> Hepsini on parmağımın ucuna koyarım. Hangisi hafifse odur. Abi sende ne parmak varmış be. Yani böyle uuu, terazi gibi adam ya. Güzel, tamam. Bu da buna workaround diyoruz. <laughs> Bu algoritma problemi kırıyor. Çünkü problemde terazi var. Terazi kullanman lazım. Kompüterin parmağı yok abi. Anlatamadım size ya. Bilgisayarı anlatmaz. Şimdi arkadaşlar bu problemi çözdünüz, tamam mı? Ben şimdi bu problemi birazcık zorlaştıracağım. Bir tur attıracağım. Bence bulamayacaksınız. Onun için ev ödevi olarak vereceğim ama hoşunuza gitti. Bir tur atın yani. Tamam mı? Şimdi coin sayısını ondan on ikiye çıkartıyorum, tamam mı? Sahte olanın da ağır mı hafif mi olduğunu söylemiyorum. Herif farklı bir metal kullanmış ama ağır mı hafif mi bilmiyorum. Böyle işte sikkeler var elimizde. Bir tanesi ya daha ağır ya daha hafif ve on iki tane para verdim. Sizce bu en az kaç tartıda bulunabilir? Yani deminki problemden daha zor olduğu kesin değil mi? Hem daha fazla para var hem ağır mı bilmiyoruz. Deminki üçtü değil mi? Mesela bunu üçte bulabilir miyiz? Bir kere bunun bana yine yaya yolundan gitme versiyonunu söyleyin. İkişer ikişer tartarız. Altı tane tartış olur değil mi? Altı tartışın bir tanesinde yamri olur. Sonra Bu ikisinden biri ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bunu, bunu lan teker teker denedik işte, ikiye indirdik. Bunlardan bir tanesini sağlam birisiyle kıyaslarız. Aşağı düşerse sahte ve ağırdır deriz. Yukarı çıkarsa sahte ve hafiftir deriz. Eşit olursa öbürünü deneriz. Toplam kaç tartış etti? altı, sekiz. Tamam mı? Maksimumun sekiz olduğunu biliyoruz. sekiz step. Minimumda üç.